Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'na çok yakın bir konumdayız. Sizlere tek bir arsa içerisinde yapılmış arkalı önlü, müstakil havuzlu, kendine ait müstakil bir alanı, bahçe alanı bulunan uygun fiyatlı bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şimdi artık buna hani villa diyoruz çünkü apartman olmadığı için bunların genel adı villa oluyor. Kanalımızda 35 milyona çekim yaptığımız, 25 milyona çekim yaptığımız villalarımız da var. Şimdi bunları birbiriyle kıyaslamak çok yanlış olur. Bu tarz evlerimiz genelde villa olarak hitap ettiğimiz için biz de o şekilde söylüyoruz sizlere. Tek arsa, ön cephede bir villa var, arka cephede bir villa var. Sırt sırta gelmiş olan bir villa konsepti arkadaşlar bunlar. İki katlı ve 2+1 bir villa. Şimdi bazen müşterilerimiz var, biz öyle çok büyük bir şey istemiyoruz. Ufak tefek bir şey olsa da olur. Çok kalabalık bir aile değiliz. Şimdi bu tarz istekleri olanlar için gerçekten oldukça ideal bir villa olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi Baran böyle dışarıdan başladı. Şimdi ufaktan bir keselim videomuzu, ondan sonra tekrardan devam edelim. Evet, bizim giriş alanımız aslında burası. Girişlerimiz ayrılmış. Mesela bazen bitişik nizam villalarda tanıttığımız yerler de oluyor. Tek bir kapı içerisinden geçip iki tane kapıya çıkıyoruz mesela villa kapısına. Burada öyle bir durum da yok. Mesela burası kapatılabilir. Kapatıldığı takdirde mesela şurada bir duvar payı var, görüyorsunuz. Burası 1 metrelik bir çimçitle kapatıldığı takdirde yan tarafla hiç bağlantınız yok. Buradaki duvarımız zaten yüksek, bunun da üstünü yaptırabilirsiniz. Girişimiz buradan tamamen bağımsız, kendimize ait bir girişimiz var. Buralar tamamen bize ait arkadaşlar. Şurada bir yeşil alan için bir toprak alan bırakılmış. Bu tarafta bir havuzumuz var. Oturum sağlamak için isterseniz burayı, ama genel olarak yapılmış olan oturum sağlamak için yapılan yer burası. Bakın şurada bir duvar payımız var. Buraya da alüminyum korkuluklar var. Böyle iç içe giriyor, arka tarafı gözükmüyor. Burayı da müteahhit alüminyum korkuluk yapacak. Tek eksik şu anda bu arkadaşlar. Başka bir eksik yok. Fiyatı söylemedim. Evet, 6 milyon 350 bin TL satış rakamı var arkadaşlar ve pazarlığımızda mevcut, bilginiz olsun. Şimdi şurası böyle tam bir kamelya alanı, işte bahçe mobilya takımına atma alanı, çardak alanı, yani bu şekilde değerlendirebileceğiniz çok güzel bir alanımız var. Burada havuzumuzu gösterelim. Havuz da böyle bu şekilde geliyor, o tarafa doğru daralıyor. Ortalama 12 ya da 15 metrekare civarında gelen bir havuz arkadaşlar burası. Yerlerimiz tamamen seramik zaten gördünüz. Birinci kata kadar olan mesafede yine seramik kaplama yapılmış. Üst taraflar yine mineral sıvı olarak devam etmektedir. Şimdi Girişimiz bu şekilde. Kapı, hemen kapıyı gösterelim. Şöyle bir kapımız var arkadaşlar. Girişi yaptığımız gibi direkt salon alanındayız. Mutfakta bu tarafa köşeye doğru verilmiş. Yani buraya artık böyle çok büyük, çok lüks bir villaymış gibi değil de hani gerçekten hani bir yatırım veyahut da bir yazlık bir şey almak istersiniz ama bütün parayı vermek istemezsiniz. Örnek veriyorum, çok yüksek fiyatlı bir şey almak istemezsiniz. Ya maksat işte bir yerimiz olsun. Zaten kalabalık bir aile değiliz. İşte ufak tefek parayla en azından yazlara gidip geleceğimiz, kışın da böyle bir boşluk bulduğumuzda gelip konaklayabileceğimiz, aynı zamanda da bir yatırım yapacağımız bir yer olsun diyecek olanların gerçekten oturabileceği şirin bir ev. Öyle söyleyeyim. Buzdolabı yerimiz var. Ankastre seti ve bulaşık makinesini koyabileceğimiz L şeklinde gelen bir mutfağımız var arkadaşlar. Salon kısmımız zaten tamamen bu şekilde. Televizyon için burası düşünülmüş. Televizyon ünitesini, arka fonunu komple burayı ayarlayabilirsiniz. Şuraya da bir oturma grubu atıldığı takdirde şu köşeye de bir yemek masası, küçük bir yemek masası takımı da atılabilir. Buradan da bahçe alanına, havuz başına çıkış sağlayabiliyorsunuz. Eğer çoluk çocuk varsa tabii ki de buraya bir korkuluk yaparsanız eğer çok daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Çünkü buradan birazcık tehlikeli ve riskli olabilir. Otomatik panjurlarımız var bütün kapı ve pencerelerimizde. Şurada merdiven altına gelen acil bir şekilde işte el yıkamak için kullanabileceğiniz bir lavabomuz da bulunmaktadır. Üst kata çıkalım. Zaten iki katlı. İki tane de oda yukarıda karşılıyor bizleri. Bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Yerlerimiz tamamen seramik. Hiç parke çalışması yapılmamış. Alt kattaki zeminden üst kattaki zemine kadar komple seramik olarak tasarlanmış. Şurası duş alanımız. İçeride çok rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz. Penceremiz mevcut. Temiz hava içeriye geliyor. Hemen şurada bir gömme rezervuarımız var. Vitra marka. Çamaşır makinesi ve termosifon altlı üstlü gelecek şekilde ayarlanmış. Burada da arkadaşlar bir Hilton lavabo takımımız var. Şu odayı göstermek istiyorum. Burası biraz daha küçük bir oda. Ortalama 8 metrekare civarında olduğunu düşünüyorum. Çift kişilik yatak atmak isterseniz tabii ki de yine rahat bir şekilde atabilirsiniz. Dolap için burada çok güzel bir yer var. Buraya direkt gömme şeklinde bir dolap ayarlayabilirsiniz. Yatak buraya geliyor. Televizyon için yer yapmışlar. Klima tesisatlarının hepsi hazırlanmış. Direkt hemen kurulumunu yapıyorlar. Orada da bir balkon alanımız var arkadaşlar. Buradan gelirken Baran şu Ara yerdeki olayı da bir gösterelim. Güzel bir avize koymuşlar. Böyle aşağıya kadar iniyor. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Hemen üst tarafta da, ara yerde üst tarafta da çatıya çıkış için yine bir alan bırakılmış. Ve son olarak da burada da bir odamız var. Dediğim gibi arkadaşlar, odalarımız çok büyük metrekareye sahip değil arkadaşlar. Biri 8 metrekare, biri 10 metrekare civarında gelecek odalardır. Zaten görüyorsunuz. Yine burada çift kişilik yatağı atabileceğimiz karşıya dolabımızı, buraya bir makyaj dolabı veyahut da işte farklı bir tasarım yaparsanız onu yapabileceğiniz bir alanımız mevcut. Burada da bir penceremiz var arkadaşlar. Sürgülü kapımız var daha doğrusu. Fransız balkon dediğimiz şu şekilde çıkabildiğimiz, aynı zamanda alüminyum ve cam korkuluğu da bulunan bir yer arkadaşlar. Şimdi İnönü Bulvarımız hemen burada. Bulvara sadece 50 metrelik bir mesafemiz bulunuyor. Yan taraflarda tabii ki de arsalarımız var. İlerlerde arsalarımız var. Yani bölge Hisar Mahallesi olarak geçiyor ama çok uzaklarda değiliz. Yani o Mavişehir, Sağtur taraflarına kadar gitmiyoruz. Merkeze yakın olan bir bölgedeyiz. Zaten bulvara 50 metre mesafemiz var. Dümdüz aşağıya doğru indiğimiz zaman maksimum 2 kilometre içerisinde Didim'in merkezine, Cumhuriyet Caddesi'ne, belediyeye erişim sağlayabiliyorsunuz. Genellikle bildiğiniz yer Didim Altınkum sahili. Oraya da buradan 5-5,5 kilometrelik bir mesafemiz bulunmaktadır arkadaşlar. Fiyat gerçekten güzel. 6.350.000 TL. Pazarlığı da var. Yani küçük tatlı şirin ev isteyenler için gerçekten tercih edilebileceği bir yer diyebiliriz. Sıfırdır. İlk sahibi siz olacaksınız. İskanı her şey mevcut. Ön tarafta arsa sahibi var. Yani mal sahibi var. Orası satılmıyor. Burayı yaptıran kişinin, arsa sahibinin kendi evi olacak. Yani direkt burayı yapan kişilerle komşu olacaksınız. Bu da büyük bir avantaj arkadaşlar. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.